Çok zengin bir aileden geliyor.
Purvi, sen de baksana.
Ee, şey Sakshi, ben gidip çay getireyim olur mu?
Şimdi nereye gidiyorsun? Evlenecek olan sensin, ben değilim. Otur. Kendin için uygun bir eş bulmalısın. Otur hadi. Bayan Anamika, daha iyisini gösterin.
Bir de şuna bakın. Harika bir fırsat. Böyle biri milyonda bir bulunur. Çok zengin ve çok itibarlı bir aileden geliyor.
Evet. Bu çocuk gerçekten iyi görünüyor. Sen de baksana.
Anne baksana. Anne, bu fotoğraflar ne böyle? Bu adamlar da kim?
Ne olduğunu sonra anlatacağım. Hadi çabuk gidip kahvaltınızı edin. Renu, çocuklara kahvaltı hazırla. Hadi.
Hadi hadi hadi.
Tamam Renu abla, gidelim.
Aa, ben artık gideyim Sakshi. Bu fotoğraflar sizde kalabilir. Acele etmeyin, iyice düşünün. Ve sonra Purvi'nin hangisini seçtiğini söylersiniz. Ben de bir an önce eş adayıyla ve ailesiyle bir görüşme ayarlarım.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın, hoşça kalın.
Güle güle.
Şimdilik çocukları atlattın. Ama sonra ne yapacaksın? Çünkü o ikisi fillerinin bu evden ayrılacağını öğrenince böyle bir şeye asla izin vermeyecekler. Onların ne hissedeceğini hiç düşündün mü?
Açıkçası bundan korkuyorum. Ama çocuklara söylemek zorundayız. Onlara bunu nasıl açıklayacağımı bilmiyorum. Ama bunu kim yapabilir ki?
Sakshi, gergedan ve tavşanla ben konuşurum olur mu? Ben yakında evleneceğimi Cuhi ve Manas'a söyleyeceğim. Ve anlayacaklarına eminim. Bunun için endişelenmene gerek yok. Ben, ben gitmeliyim.
Bak Manas, aile ormanımız çok güzel görünüyor.
Şimdi ben filin de fotoğrafını yapıştırınca tamamlanmış olacak.
Tamam, güzelce yapıştır.
Gergedan, benim fotoğrafımı oraya yapıştırmana gerek yok. Bakın, aile ormanınız tamamlandı bile. Bakın.
Tamamladın mı? Neden öyle dedin? Senin fotoğrafını yapıştırdıktan sonra tamamlanacak.
Evet, orman fil olmadan tamamlanamaz ki. O yüzden filin bizimle birlikte kalması çok önemli.
Gergedan, şuna bak. Aile ormanında baba aslan var ve burada da anne aslan var. Burada da bizim küçük sevgili gergedanımız ve tavşanımız var. O yüzden filin olmasına gerek yok. Sizin aile ormanınız tamamlanmış oldu. Hem zaten anne aslan baba aslanın karısı, öyle değil mi? O yüzden bundan sonra fili hayatınızdan tamamen çıkarmanız gerek. Hem fil başka bir fille birlikte daha güzel olmaz mı?
Evet.
O yüzden şimdi filin kendine başka bir fil bulması gerek.
Sen ne demek istiyorsun Fil?
Seni hiç anlamadım Fil.
Ben size anlatayım. Filiniz doğru söylüyor. Sizin fil için başka bir fil bulmamız gerek. Hem böylece yalnız olmak zorunda kalmaz. Ne bu resimde, ne gerçek hayatında. O yüzden hepimiz birlik olup filimiz için aynı onun gibi çok iyi bir fil bulmalıyız. Onu çok sevecek birini, ona çok iyi davranacak ve onu mutlu edecek biri. O yüzden filimizi evlendirmeye karar verdik. O yüzden uygun damat adaylarının fotoğraflarına bakıyorduk. Çünkü filimiz için en iyi ve en uygun adayı bulmak istiyoruz.
Yani bu filin evleneceği anlamına mı geliyor? O zaman fil bizi sonsuza kadar bırakıp gidecek mi?
Evet kızım.
Hayır anne, fil hiçbir yere gitmeyecek.
Hiçbir yere gitmeyecek Fil.
Hayır fil, senin evlenmeni istemiyoruz.
Fil hiçbir yere gitmeyecek.
Hiçbir yere gitmeyeceksin.
Cuhi, Manas, bir
Hayır, hayır,
Hayır.
dakika, bir dakika beni dinleyin lütfen.
gitmeyeceksin.
Lütfen beni biraz olsun dinleyin. Lütfen beni anlamaya çalışın çocuklar. Sakshi anneniz ne söylüyorsa hepimizin iyiliği için söylüyor. Siz de filinizin kendine uygun bir fili olmasını istemiyor musunuz? Çünkü ben öyle istiyorum.
Siz de filinizi mutlu görmek istemiyor musunuz?
Söyleyin. Bakın ben ne yapıyorsam filinizin iyiliği ve sizin mutluluğunuz için yapıyorum. Ayrıca eminim siz de filinizin düğününde çok eğleneceksiniz. İkiniz de çok eğleneceksiniz, danslar edeceksiniz, değil mi? Çok eğlenceli olmayacak mı ha? Dans edecek misiniz? Tamam, hadi şimdi siz banyoya gidin. Ben sıcak suyu hazırlayayım. Purvi, sen de kıyafetlerini terastan topla.
Tamam, peki. Ben gideyim.
Abla, bana sorarsan bu konuda bir şey yapmak zorundayız. Fil babamızı ve bizi bırakıp gidemez.
Haklısın Manas. Biz buradayken kimse filimizi bizim elimizden alamaz.
Evet abla.
Purvi, hadi hazırlan, damat neredeyse gelecek. Hoş geldiniz. Ben hemen dönerim.
Ay, özür dilerim amca.
Kızım, ne yapıyorsun?
Çok özür dileriz amca.
Özür dilerim amca. Gel sana banyonun yerini göstereyim.
Özür dileriz. Abla, sence amcaya gerçeği söylesem mi, ne dersin?
Hayır Manas, sakın öyle bir şey yapma. Bu bizim sırrımız, tamam mı?
Doğru ya abla, ben onu tamamen unuttum.
Sakın.
Bana ne söyleyeceksiniz çocuklar, söyleyin. Ne diyecektiniz? Sırrınız nedir? Hadi çocuklar, siz iyi çocuklarsınız. Hadi söyleyin. Bu arada size de hediye getirdim.
Tamam, sana söyleyeceğiz ama bunu hiç kimseye söylemeyeceksin. Anlaştık mı?
Önce bize söz vermen gerekiyor.
Tamam, söz veriyorum. Hadi hemen söyleyin.
Amca, hani şu kız var ya, görmeye geldiğin kız. O bir fil, hem de en korkuncundan.
O da ne demek?
Amca yani o nöbet geçiriyor.
Nöbet.
Evet, günde sadece üç dört kez geçiriyor. Yok yok yok. Daha da fazla.
Evet, hatta durup dururken saçlarını çekmeye başlıyor.
Baba, hemen gidelim buradan. Onunla evlenmek istemiyorum.
Neden? Ne oldu?
Ha, hayır, sana sonra anlatırım, gidelim.
Ama ne oldu ki?
Ne oldu? Neden apar topar gittiler ki?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.